Arkadaşlar merhaba. Bugünkü uygulamamızda çocukta e, ağız oral yolla ilaç uygulamasını gerçekleştireceğiz. E, öncelikle uygulama için gerekli malzemelerimizi hazırda bulundurmamız gerekiyor. Bunun eldivenimiz, e, şurup veya tablet ilaç olabilir çocuğun e, istemine göre, doktorun istemine göre. E, tablet vereceksek eğer bunun için bir tane enjektörümüzün olması gerekmekte. İlaç kartımızın bulunması gerekiyor. Bir de ağzından akan bir şey olursa diye spancımızı da yanımızda bulundurmamız gerekiyor. E, hekim istemi doğrultusunda ilacımızı hazırlayabiliriz. E, şurupsa eğer bu, e, solüsyonları iyice çalkalayarak e, kadehine koymamız gerekiyor. Eğer hekim istemi e, tablet ise tableti ilaç ezici havanlarımız var bizim. Onlar da e, ezmemiz gerekiyor. Bu şekilde ilacı içine koyuyoruz ve çevirme işlemi yapıyoruz sıkı bir şekilde. Bu sırada ilaç eziliyor. Ezilen ilacı küçük çocuklarda enjektör içerisine koyabiliriz. Daha büyük çocuklarda, e, iki yaşın üstündeki çocuklarda da olabilir bu. E, hafif bardağın dibindeki bir suyla da verebiliriz çocuğa. E, enjektörle yapılan uygulamamızda ilacımızı enjektörümüzün içine çekiyoruz, sulandırıyoruz. Daha sonrasında aileye ve çocuğa bu işlemi açıklıyoruz. E, ellerimizi yıkıyoruz, eldivenlerimizi giyiyoruz. Çocuk anne kucağındaysa hafifçe başını yükseltmesini istiyoruz. Ee, eğer yatar bir pozisyondaysa da yastıkla kendimiz de destekleyebiliriz. E, ilacı verirken çocuğun aynı zamanda e, yutmasını da gözlemlememiz gerekiyor ve ilacı kesinlikle enjektörle veriyorsak fışkırtarak değil, hafif hafif basınç şeklinde uygulayarak ve çocuğun yuttuğunu gözlemleyerek vermemiz gerekiyor. Fışkırtmıyoruz. Ee, eğer emen bir çocuksa direkt enjektörle emdirebiliriz zaten çocuğa. Ama hani emmiyorsa da e, hafifçe basınç uygulayarak yuttuğunu da gözlemleyerek ilacı verebiliriz. Ee, daha büyük çocuklarda da e, iki yaşın üstündeki çocuklarda ilaç yutabilir. E, ancak yutamayacaksa çocuk ilacı havanda ezerek yine bir bardak su yardımıyla çocuğu e, oturur pozisyondayken başı yukarıda olacak şekilde ilacı içmesini sağlayabiliriz. Şurup da aynı şekilde şurubu da içmesini sağlayabiliriz.
Eğer ağzında herhangi bir akıntı, ilaçtan damlayan bir şey varsa silebiliriz. Tampon hareketlerle yavaş bir şekilde. Eğer çocuk aldığı ilacı püskürtüyorsa ve içmiyorsa yirmi otuz dakika sonra işlemi tekrarlayabiliriz. Tüm yapılan işlemleri kaydediyoruz, yaşanan güçlükleri kaydediyoruz. E, aile ve çocuğun eğer varsa sorularını cevaplandırıyoruz. E, el, eldivenlerimizi kirli atık kutusuna atıp ellerimizi yıkıyoruz.